Oo, hayır, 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 hayır. <laughs>
Nana, evladım ne oldu sana?
Bilmiyorum Makbuş, bilmiyorum. Kendime engel olamıyorum. Beynimden geçen dilimden dökülüveriyor. Of Makbuş, affet beni.
Vah kızım vah, ne yapsam? Hakan'ı mı arasam acaba?
Ara ara. Hakan hemen buraya gelsin. O çok tatlı. Onunla konuşmaktan, gülmekten, her şeyden öyle çok keyif alıyorum ki. Onu gördüğümde içimde kelebekler uçuşuyor sanki. <laughs>
Ay sen iyice delirdin kızım.
Öyle olmalı. Delirdim ben. Delirdim, hiç normal değilim.
Ay. Alo?
Makbuş, bana bir kitap lazım.
Emre, ne kitabı evladım?
Makbuş ya, çok önemli. Kitabın adı Çocuklar için Tiyatro. Ya Makbuş, yarın olmaz. Çok geç. Nana getirsin o zaman. Seçmenler bugün. Hayır, hemen getirmen gerekiyor.
Aman evladım, bunca işin arasında nasıl yaparım? Nana da hasta biliyorsun.
Ne olur ya.
Tamam tamam. Bakacağım bir çaresine.
Tamam, unutma. Adı Çocuklar için Tiyatro. Bye.
Aman aman, şaka gibi. Bu ne telaş böyle? Sana ne? Bu kadar uğraşmayın boşuna. Pamuk Prenses rolü benim olacak. Gamzeciğim, anladın mı? Sizler hepiniz benim cücelerimi oynayacaksınız. Sen öyle san.
<laughs>
Ama bir bu eksikti.
Ne olmuş?
Emre okula bu kitabı götürmemi istiyor.
Ver ver, ben götürürüm Makbuş.
Yavrum, seni bu halde nasıl dışarı salarım?
Ver. Aman be Makbuş, sen çok yaşlısın. Hem de çok yavaşsın. Sen gidene kadar akşam olur.
Aa kızım, yüzüme karşı nasıl konuşuyorsun öyle?
<laughs> Bilmiyorum Makbuş. Kendimi kontrol edemiyorum. Ağzıma ne gelirse söylüyorum işte.
Allah Allah, bunu da ilk defa duyuyorum.
Gerçekten Makbuş, kendime engel olamıyorum.
Yalan söylemek hiç hoş bir şey değil. Ama insan da böyle her aklına geleni söylememeli. İnsanın başı belaya girer. Alimallah.
Haklısın Makbuş ama elimde değil.
Tövbe estağfurullah, bir de başımıza bu çıktı.
Oyuncaklar ülkesi mi?
Evet evet. Öyle eğlenceli bir yer ki dünyadaki tüm oyuncaklar önünde sonunda oraya gelir. Sonsuza kadar da orada yaşarlar.
Bütün bunlar gerçek mi?
Tabii, ne sandın? Kulina adında bir başperimiz var. Oyuncakların başperisi. Biliyor musunuz? Ayrıca orada harika bir Luna Park var.
Luna Park mı? Hey baksanıza.
Hı hı.
Bu Nana değil mi?
Harika.
Ne işi var burada?
Rengarenk, muhteşem, bayılacaksınız. Böyle kocaman oyuncaklar var.
Ne salak şey.
Her şey var orada.
Baksana çocukları çevresine toplamış bir şeyler anlatıyor.
Anlattığı şeyler ne kadar güzel.
Benim oradaki en yakın arkadaşım Balerindi.
Oyuncaklar ülkesinde her oyuncağın 100 yaşına geldiğinde bir dilek dileme hakkı vardır. Ya.
Ne yapıyor bu?
Ve ben size şimdi çok önemli bir şey anlatacağım.
Bilmiyorum.
Ve ben de 100 yaşıma geldiğimde öyle bir dilek diledim ki bütün oyuncaklar kulaklarına inanamadılar. En başta da Kulina. Hani başperimiz olan.
Ne diledin?
Ben mi? <laughs> Ben...
Nana!
<laughs>
Ya.
Bu masalı bize de hep anlatır. Ne eğlenceli değil mi?
Bıraksanıza canım siz. Anlatmaya devam etsin.
Biliyor musun küçük canavar? Düşünüyorum da annen mi daha sevimsiz yoksa sen mi, bir türlü karar veremedim. Sen çok kötü kalpli bir çocuksun.
Ne?
<laughs> Şaka şaka. Hadi gel.
Hı hı.
Ne güzel masallar anlattı değil mi? Bize daha ne masallar anlatıyor bir bilseniz.
Bırakın beni, konuşmak istiyorum onunla. Her şeyi anlatmak.
Nana, kusura bakma ama sen delirdin mi?
Çocuklara her şeyi nasıl anlatırsın?
Sen demedin mi? Sırrını bir kişi daha bilirse asla insan olamayacaksın.
Evet ama...
Zamanında yetişemeseydik onlar aslında bir bez bebek olduğunu söyleyecekti neredeyse.
Biliyorum, biliyorum ama bana bir şey oldu çocuklar. Kendimi tutamıyorum ya.
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Ya çocuklardan biri kimsin sen dedi. Birden konuşmaya başladım. Böyle kim ne sorarsa falan cevap veriyorum. Ya da aklımdan geçenleri hemen söyleyiveriyorum. Çok kötü, çok mutsuzum.
Bir de yalan söylemek kötü derler.
Emre şimdi bu aynı şey mi yani?
Of, engel olamıyorum kendime. Çok mutsuzum diyorum. Saçlarınızın arkasını niye uzatıyorsunuz? Bal gibi de kelsiniz işte. <laughs> Böyle kalsın. Çok komik gözüküyor.
Ya Nana!
Ben kel değilim canım, ben kel değilim. Üst taraftan biraz döküldü bak. Şakaklarımda ve ensemde saç var. Bu gençler ne kadar densiz oluyorlar.
Ben ne yapıyorum çocuklar? Ne yapıyorum? Müdüre söylediklerimi duydunuz mu?
Maalesef duyduk.
Eğer bu bir hastalıksa hemen iyileşmen gerekiyor Nana.
Hı hı.
Yoksa başımız fena halde derde girecek.
Ya tamam ama elimde değil diyorum. Bilmiyorum, böyle aniden oluyor.
Evet Nana. Biraz önce anlattıkların ilgimi çekti. Devam etsene.
Hı.
Hani şu oyuncaklar ülkesiyle ilgili olan masal var ya.
Aa, minik kurbağa, minik kurbağa, minik kurbağa. Aa, hayır küçük kurbağa.
Nana!
Nana!
Ya Nana! Bir an önce eve git Nana.
Hemen gidiyorum.
Burada olmaz.
Tamam. Ben dışarıda yapayım. Görüşürüz.
Sence nesi var?
Bilmiyorum ama hep böyle gerçekleri söylerse yandık demektir.
Tabii ki gerçekleri söyleyecek. Yalan söylemek çok kötü bir şey çocuklar. Yalan söylememesi gerek. Yoksa Nana'nın burnu uzar.
Al canım. Hadi.
Aa, çok uykum var. Okul neden 12'de falan başlamıyor?
O zaman da gece yarısına kadar okulda olmamamız gerekirdi.
O da doğru ya. Ama benim çok uykum var.
Sana ancak bu kadar yardım edebilirim.
Neyse. Hiç olmazsa giyinmek için gözümü açmam gerekmeyecek.
Aa, hadi kalk gözünü yıka, açılırsın. Hadi. Pişi!
Ay.
<laughs> Gördünüz mü? Hapşırdım. İlk defa. <laughs>
Evladım yüzüne karşı hapşırmasana.
Hapşırsın hapşırsın. Hasta olup okula gitmekten kurtulurum daha iyi.
Ben kendimi çok halsiz hissediyorum.
Aa evladım senin ateşin var. Hasta mı oluyorsun yoksa?
Hasta mı? Nasıl yani?
Yani vücuduna mikroplar girmiş işte.
Gerçekten mi? Pişi!
Aman.
Çok yaşa.
Ay.
Ay, bakalım Şakir Bey bana verdiği sözü tuttu mu? Nana'yı bir daha bu evde görmeyeceksin demişti.
Bence o kadar emin olma anne.
Aa, öyle söyleme ya. Nana'ya benden daha fazla takmış durumda.
Neden?
Ama ne bileyim ben canım. Söylemiyor ki.
Hazır mısın? Çalıyorum.
Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Çal. Şşt, dur dur çalma. Ay, sakinim sakinim sakinim. <laughs> Çal. Günaydın.
Günaydın.
Cicişler yine mi hazır değil? Ay iki kişiler şu çocukları bir türlü zamanında hazırlayamıyorlar.
İnerler şimdi. Hadi kahvaltı edelim.
Ay yok canım, biz yaptık. Ay cicişler, cicişler. Ay! Uzak dur benden. Üf, bulaştıracaksın.
Garip bir şeyler oluyor bana. <laughs> Burnumdan su gibi şeyler geliyor.
Ay yapma şunu. Ay, ay. Ay iğrenç.
Alo Hakan oğlum. Ay bu kız çok hasta. Ay ateşler içinde yanıyor evladım. Ne yapacağımı bilemedim, seni aradım.
Gidin. Gidin. Defolun defolun, rahat bırakın beni.
Aa, kızım ne yapıyorsun öyle? Aa, dur yapma.
Mikropları kovalıyorum Makbuş.
Ay ateş de başına vurdu biraz.
Gidin. Rahat bırakın beni.
Tamam Makbuş Sultan. Tamam. Ben hastaneden bir randevu alıp arayacağım sizi, olur mu? Yahu telaşlanma.
Ben hemen geliyorum.
Ya nereye?
Ay baksana şu yatak odasına. Baksana mobilyalar senin gözlerine ne kadar uyuyor değil mi?
Öyle mi? Hmm.
Aslında önemi yok ki bunların. Yani eşya falan.
Bana bak. Otur dinlen bakayım. Ha? Şöyle yat, uzan dinlen. Aa, senin gibi hasta olanlar yatar dinlenir. Evde olanlar da ona hizmet eder.
Yani Hakan da eve gelince bana hizmet edecek mi?
Aa, sen iyice şaşırmışsın ayol. En iyisi ben sana bir çorba yapayım. Ah, heh.
Makbuş, Makbuş. Hakan eve gelince ona her istediğimi yaptıracağım.
Şuna bakın hele. Yok yok. Ateşli hastalık kötü derlerdi de inanmazdım. Aman yarabbi.
Değil mi bak? Oyuncakları kandırmamız ne kadar da kolay oldu.
Gerçekten de haklıymışsın.
Tabii ya, ne sandın? Çamur at, izi kalsın işte. Birkaç yalanla nasıl bütün oyuncakları ona karşı kışkırttım.
Süpersin Şoker. Çok zekisin. Kesinlikle burayı yönetmeyi hak ediyorsun. Bu senin hakkın. En büyük Şoker.
Evet.
Seni seviyoruz.
Yeter bu kadar. Şimdi dünyaya inip orada da işleri ele almanın zamanı geldi ha. Ne dersin ufaklık? Nana'yı da ihmal etmeyelim.
Lütfen beni de götür Şoker, lütfen.
Hayır sersem.
Aman ay ay.
Sen benim yardımcımsın. Ve burada kalıp propaganda çalışmalarına devam edeceksin.
Ha iyi.
Hah, iyi. Merhaba Simge Hanım. Nasılsınız?
Vallahi hiç iyi değilim. Birdenbire ortaya çıkıp hayatımla ilgili planlar yaptınız. Hah, ben de salak gibi sizi hiç tanımadığım halde dediklerinizi yaptım. Ama ne Nana'dan kurtulabildim ne de Hakan'la evlenebildim. Öyle değil mi?
Ama Simge Hanım, biraz sabırlı olmalısınız. İnanın bana, inanın bana, benim öfkem sizinkinden daha büyük.
O halde derhal bir şeyler düşünün.
Simgecim, sen de şu anlaşmalı olduğumuz hastanenin numarası var değil mi?
Evet.
Nana çok hastaymış. Onun için bir randevu alıp Makbuş'u arar mısın?
Aa, tabii canım, seve seve. <laughs> Ay, işin yoksa hanımefendiye bir de doktor ayarla, randevu al. Bir hastalıkları eksikti.
Hah, bir dakika Simge Hanım. Hastaneyi aramayın.
Neden?
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş, öyle değil mi?
Yani?
Yani siz hiç merak etmeyin. Nana'yı ziyaret etmesi için çok özel bir doktor yollayacağım.
Kafanızda neler var Şakir Bey?
Bu sefer kesin olarak ondan kurtulacaksınız. Size söz veriyorum.
Canım düşündüm de şimdi hastaneye giderken zorlanır onlar. Ne de olsa cahil bir kız. İstanbul'un da yabancısı. Ay Makbule Hanım desen o zaten bildiğini de unutuyor. <laughs> Ben en iyisi eve bir doktor gönderiyorum.
Haklısın Simgeciğim, çok iyi düşünmüşsün.
Ay bir an önce muayene olsun da sonra mikropları çocuklara falan bulaştırmasın.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Ay bak bana bulaştırdı bile, görüyor musun?
Ah, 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 ah. Cayır cayır yanıyorsun evladım.
Yanıyor muyum? Yani şimdi benim içimde yangın mı var? Bu mikroplar içimde ateş mi yaktılar?
Kim bilir belki de öyledir.
Şimdi söner artık bu ateş.
Ay ilahi deli kız. Öyle söner mi? Of, bu Hakan da neden aramadı canım? Ay. Hii, ateş gibi yanıyor yavrucak. Vah vah vah.
Nanacığım, sana öyle bir hap yutturacağım ki bir daha asla hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Evet, ailenizin doktoru burada işte. Her türlü teşhis ve tedavi yapılır. İyi günler efendim. Ben ailenizin doktoru. Beni Hakan Bey gönderdi.
Allah Allah. Siz daha önce de gelmiş miydiniz?
Hayır efendim. Ben ailenizin yeni doktoruyum. Ancak haklısınız. Doktor doktora benzer.
Buyurun efendim.
Hastamız?
Burada efendim.
Evet. <laughs> Hastamız sen misin güzel kızım?
Hı hı, evet.
Adın ne senin?
Nana.
Nana mı?
Hı hı.
Sahne ismi mi bu? <laughs>
Efendim?
Annem yok bir şey. Aç. Aç ağzını. Pudra. Aç ağzını bakalım. Aç.
Aa.
At dilini dışarı. Hadi. Kulaklar. Bir de kulaklara bakalım.
Dur bakalım. Senin kalbin atmıyor mu yoksa?
Ne?
Yok. Enteresan. Çok enteresan. Sen nefes alıyorsun ama kalbin atıyor mu atmıyor mu belli değil. Tuhaf şey, çok tuhaf.
Aman doktor bey, atmaz olur mu? Bir daha bakın hele.
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Tabii ki atıyor kalbin. <laughs>
Doktor bey, yani çok korkuttunuz.
Ciddi bir şeyim yok değil mi doktor bey?
Ciddi. Çok ciddi. Ah, ama tedavisi var. Bakın, ilacı burada işte. Aç, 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 aç bakalım ağzını.
Ha,
Nasıl hissediyorsun kendini?
bilmem, fena değil.
Aman doktor bey, hemen etki eder mi?
Bu çok etkili bir ilaçtır nineciğim.
Nineciğim mi?
Hanımefendiciğim diyecektim. Sizin gibi genç bir hanımefendiye nine diyen çarpılır.
Ay.
Evet, harika görünüyorsun küçük hanım.
İyi gibiyim evet. Pardon.
Bakın, gördünüz mü? İşe yaradı bile. Hıçkırık işe yaradığını gösteriyor. Evet, geçmiş olsun. Ne zaman isterseniz ailenizin doktoru yanınızda.
Sağ olun doktor bey. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim doktor bey.
<laughs> Ne demek? Her zaman emrinizdeyim. <laughs> Geçmiş olsun.
Hadi efendim, buradan buyurun.
Buyurun.
Buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Güle güle.
İyi günler.
Güle güle. Yani doktorun böylesine de ilk defa rastlıyorum.
Şimdi hapı yuttun Nana. Bu sihirli hap sayesinde elinde olmadan herkese gerçekleri söyleyeceksin. Hakan soracak. Sen kimsin? Ben bez bebek Nana'yım. İsterseniz sihir yapayım inanın. Hah. Sadece dördüncü kişi değil. Herkes sırrını öğrenecek Nana. Herkes. Ve sen insan olma hayaline sonsuza kadar veda edeceksin. Sonsuza kadar bir bez bebek olarak kalacaksın.